Şimdi ikinci yapacağımız karakterimiz de şöyle bir karakter olacak. Eşya ile hayvanı birleştir. Şimdi böyle bir temada bir karakter yapmaya çalışacağız. <clears throat> Mesela aklımıza gelen eşyaları şöyle ben size bir çizeyim. Mesela ilk aklıma gelen eşya böyle bir kupa olabilir. Sonraki eşya, yine şu an bizim hep gözümüzün önünde olan şeyleri yapalım önce. Mesela kalem olabilir. Bir sonraki eşya terlik olabilir. Şöyle terlik yapabiliriz. Ya da mesela kulaklık yapabiliriz. Şöyle. Yine hayvanlardan birkaç tane aklımıza gelen basitlerinden düşünmeye çalışalım. Mesela şöyle uzun kulakları olan bir tavşan karakteri yapabiliriz. Dişleri mesela daha ön planda. Şöyle hafif tombul yanaklı. Kelebek yapabiliriz. Yine şöyle çok basitten çizmeye çalışıyorum. Antenleri olan. Sonra mesela yılan yapabiliriz. Şöyle çatallı dili olan ve gözleri şöyle dikkat çekici kısmı mesela bu olabilir. Bir tane de uğur böceği yapalım mesela. Şöyle benekleri mesela yine dikkat çekici.
Şimdi bu yapacağımız kısımda ben bir tane örnek çalışma yapacağım. Mesela kalemle kelebeği birleştiren bir şey yapayım. Şimdi kalemimi yapıyorum tekrar hızlı bir şekilde. Şöyle arkasında silgisi olan bir kalem olsun. Şu tırtıklarını yapayım. Daha sonra ne yapıyorum? Kelebeğimin kanatlarını kaleme yerleştiriyorum. Bunu yaptıktan sonra da bu çizdiğim şeye can vereceğim şimdi. Gözlerini ve ağzını yaparak onu bir karaktere çevireceğim. Ve düşünüyorum mesela içlerinden bir tanesini abartılı yapmıştık ya biraz önce. Gözleri, burnu, ağzı ya da kulakları. Ben burada istiyorum ki gözleri büyük olsun. Şöyle kalemin yanlarından birazcık silgiyle siliyorum yer açılsın diye. Buraya da şöyle kocaman gözleri yerleştirdim. Burnunu küçük yapıyorum. Mesela ağzını da küçük yapıyorum. Sadece gözlere dikkat çekici olsun istiyorum. Ben mesela yine dediğim gibi buradaki eşyaları yerleştirdim. Böyle hayvanlar yerleştirdim ama sizin aklınıza başka bir eşya gelebilir. Başka bir hayvan da gelebilir. Şimdi sıra sizde. Sizden böyle bir eşya ile hayvanı birleştirmenizi istiyorum. Bugünkü dersimizi tamamladık. Lütfen hikayelerinizi düşünün, öyle gelin. Sonra bakalım nasıl ilerleteceğiz, göreceğiz hep beraber. Bekliyorum.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Güle güle.